Evet, e, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, neydi lan bu oyun adı? Legend versus Zombies oynayacağız. Bu oyun e, unutulan oyunlar serimizin on birinci bölümü. Ya on bir ya da ben bunu yanlışlıkla ilk video yani on olarak yüklerim. O yüzden on ve on bir diyeceğim. Kim olursa zaten videonun ismini yazarım. Ama bu on bir olacak. on bir diye güveniyorum. on yapmak istemiyorum bunu. Ben bir önceki videomu yani Bike Racing diye yükledim. Bir yüklemedim de yükleyeceğim. Bak, oyun amacı şu. Bizim zombileri uzaktan vurursak e, durduğumuz yerde vuruyoruz bu arada. Bizi öldürmüyoruz kendisi. Bak. Ah A S M R gibi. Ay çok güzel lan. Biliyorum şu an bu tutorial yani. Tutorial'da diyeceksiniz ki ne? Bu tutorial mı dostum diyebilirsiniz. Oyunu kendiniz oynayın. Oyun bayağı zor değil ama hele ki bir bölüm var ki sizi var ya sövdürecek. Sövdürecek. Arkam... Ha, bitti mi lan? Ha bu arada şu da oyunun bitti şeklini gösteriyor. Oyun o kadar kötü ki yani şöyle düş-, şöyle düşünün. Müzik bile diye arkada böyle bozuk bir şekilde çıkıyor. Bozuk demeyeyim de. Radyo gibi. Bak. Yani tam çıkmıyor yani. Şey gibi nasıl desem. Radyodan çıkan ses bozuk ses gibi yani. Baksana. Baksana ya oğlum. Ben ne derim hazır? Baksana diyecekken baksana ne derim ben. Bu da bizim e, kule mi mağara mı neyse işte şu yerden çıkan şeyler. Bizim canımız var kulenin. Onların da var ama biz onun ikisini ya öldürüyoruz ya da zombileri öldürüyoruz. Onlar gelmiyor. Şu an birinci gücümüz bu. İkinci gücümüz ise yıldız gibi böyle güneşe doğru yani üste doğru çapraz olarak tutuyoruz. Tuttuktan sonra ise yere tak diye vuruyoruz. Ah. Zombilerden bu arada korkan var mıdır bilmiyorum ama yani o kadar, o kadar da korkmayın oğlum. En fazla görünüm ya. Çaktırmayın lan. Bir, ne? Bir dakika. Bir, o kaç can götürdü lan? Onun çok az götürdü. Evet, üstteki canımız giderse adam yere doğru bayılıyor. Bayılıyor derken aa diye garip bir ses çıkartıp ölüyor. Evet, yeni karakter açtık. Alice mi? Alice, Alice ne lan? Uzaylı mı diyorsun? Neyse. Ne diyorsun oğlum? <laughs> Adam şu an ne dediğini bilmiyor ama bir şey dedi. Mızraklılar dedi ya bence. Çaktırmayın. Ne dediyse de bana ne ya. Bu arada öldürdüğümüz zombiden paraları alıp zaten şuradaki şeylerden görüyorsunuz. Onları çıkartıyoruz. İnşallah video kendi kendine gitmez umarım. Bunu söylemek istiyorum. yüzde yüz çok büyük bir ihtimalle gidecek yanlışlıkla. Bu oyunu hiç bitirmedim ben. Bitiremedim de asla da şey en büyük bosslara kadar gelemedim. İnşallah bu videoda gelirim. Şu an ikinci ve üçüncü bölümde geçeceğim. Bunlar başlangıç. Hah, yine özelliğimiz. Çok güzel. Çok güzel. Şu an oyunu bize salla. Hah. Sal lan anasını. Sal. Adam ya. Sal biz oyunu. Biz canımızı yükseltek.
Müzikten etkilenen inşallah yoktur. Ya, müzikten etkilenen derken şu anlamda yani sevinip böyle dans etmeyin yani, abartmayın. Ya siz belki oyunun müziğini sevmiş olursunuz. Ben seviyorum bu arada cidden. Saçma olsa da seviyorum. Bu, bu müzik niye arkada çok garip çalıyor ya böyle şu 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 diye böyle. Azıcık yani anlatamayacağım bir dilde yani. Şimdi diyeceksiniz ki oğlum ne anlatıyorsun diyeceksiniz. Yani müzik garip arkada. Çok garip bir şekilde duruyor. Yani müzik mükemmel. Tam duyulmuyor yani. Nasıl anlatsam mikrofona sanki üflemişler gibi. Normalde bunun daha da gerçekçi olması lazımdı. Müzik bir de tekrarlaması mükemmel duruyor bir de. Ondan sonra yine başlıyor böyle yapıyor. İyi dinle, iyi dinleyenler biliyor. Pat! Mükemmel vuruş. Ee, öleceksen evet öldü. yüz bu kadar. Şuradaki şeyden de görüyorum bu arada. Bunları geçelim bence. Evet yine bir dakika. Bir şey vermedi mi? Ayıp lan. Ben dedim ki belki bir şey verir. Neyse ben şu yirmi elmas yapıp geliyorum. Oh she. Pardon. Oh she. She she. Yok lan she dedim. She kız. Kız demek. Şunu öldüreceğiz. Şimdi kule. Oğlum bize kule göstermedi az önce. Neyse buraya koyuyorum. Lagly diyor buna. Lagly mi? Lagly bir şey diyor işte. Ne diyorsa da. O kule. Hayır. Bu eller kuleye vuruyor. Başka bir şey değil. Tabi Clash Royale'deki golem gibi ya. Yani tek kuleye vuruyor ya, gıcık oluyorum. Ama ana kule yani. <laughs> Ana kule. <laughs> Ana kule aktivasyon. Acaba kimden geldi? <laughs> Acaba o hangi kişi ya? Tanıdınız mı arkadaşlar? Tanımıyorum ki ben. Tanımıyorum demeyeyim de yani. Bir tanıdık geldi ya. Şimdi Clash Royale C R'ciler bilir. Tanıdık geldi. Oha kaç can götürüyorsun oğlum? Ha okumuzu yükselttik. Oha lan o, o kadar güçlü mü? Evet şunu öldür. Abi bombacı geliyor. Bu bombacı çok güçlü. Canının yerde şurasını gö götürüyor. Cidden bu arada. Gösteririm ben size. Bam! Hazır mısın? Hazır mısın? Hop! Bam! Of efsane vuruş. Şimdi o anı yaşayınca diyeceksiniz ki ne benim benim. Değil mi yine de? İçindeki çocuk bir şey yapmak, yaşamak istiyor. Ben çocuk değilim demeyeceğim. Belki çocuğum gibi. Bak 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 tek attı. Şimdi bu adam ne yapacak? Aa, kaç vuruyor? Oha! Umarım asa alan hasarı da veriyor. İki kişi yanında olsa ona da veriyor. Bak. Hop fake attım. Bir dakika bana vur. Bana vur derken onu anlamda değil. Cidden arkaya dönmüyor karakterim. Yo şimdi dönüyor. Bak, yine bak geri geri yürüyor ya. Şu oyunlarda gıcık olduğum tek mekanizma ne biliyor musun? Geri geri dönüp vuruyor ya. Ok at, ok at, ok, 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 hop, vur, vursana! Hop, oha! Bombası şu an yere düşüp ölmesi. Allah razı olsun. Bunu sonunda geçtim diyemem.
Geçtim ama geçtim. İlk kez mi geçiyorum yoksa sonra mı geçiyorum? Yok lan, ben buraya kadar gelmiştim. Bayağı gelmiştim ben ya. Ben şuraya kadar gelmedim ama buraya kadar gelmiştim galiba. Ha, kırk üç. kırk üç. Mükemmel. Biz bence şunu yükselttek ya. Ayıp oluyor adama. Adam oğlum. O kadar yani bizim için kendini canını feda ediyor. Herkes feda ediyor oğlum. Ama bu oyunda ha. Diğer oyunlarda değil. Lagli. Ha, buna lagli demiş. Lagli mi ne megli mi neyse işte. Sorgulamayın onu. Aa! Dakika bir gol bir, o kadar ordu gönderilmez ya. Ha, bu oyunda hile yapmayı sever olduğu için böyle. Bu oyunda değil tek. Çoğu oyunlarda da öyle. Mesela P V Z'nin bazı oyunları var. Belki aklınıza gelmiştir. Bir YouTuber'dan hem de. Çok seven bir YouTuber. Ben de seviyorum bu arada P V Z'yi. P V Z ne olduğunu bilmeyen de ne diyeyim şimdi. Plant versus. Zombies. Bitkiler versus zombiler. Aa, bu kadar. İnşallah buradan vurursun. Ya salak demeyeceğim ama niye oradan vuruyorsun ya? Al oğlum, öldür şunu. Öldür şunu. Salak ölecek şimdi. Ölme, ölme. Ölme. Adamsın siz. Hayır. Ona o kadar para verdim. Aa, aynen de burada. Çok iyi lan. Ee, zombiler şu an bizi öldürmeye geliyorlar. O kadar güçlü değiller ama güçlüler. Şu an hep mızrakla bastım çünkü mızraklılar defans olarak efsane. Clash Royale gibi ya. Yani ne alaka demeyin. Yani üç tane karakter veriyor. Şuradaki üç tane karakterden bir tanesini kullanıyorsunuz. Ama düzgün kullanın ha. Salak salak ona ve hep ona basmayın yani. Mesela şu an okçuya basmak isterdim ama orada geldiği için de şu an bir şey yapacağız, bekle. Of, efsane vuruş. Kuleye saldırıyor. Kuleye saldırıyorlar. Kuleye saldırıyor. Kuleye saldırıyorlar dedim ben size. Salak demeyeceğim ama akıl var, mantık var. Niye öyle yapıyorsun? Bu arada şu mızrakları çok güçlü yapmamız lazım çünkü mızraklar oyundaki en dehşet güçlü şeydir. Aa, video sekiz dakika olmuş peki. Evet, final dalgaya geldik. Final wave, final dalga demek. Bunu bilmeyen de ne diyeyim. Abi şu özelliği çok seviyorum. Ben geri geri gidiyorum, bana hala geliyorlar ya. Hiç hasar yemiyorum ha. Onu çok seviyorum bak. Normalde aynı hasardan vurmamız lazım ama vurmuyorlar. Çok güzel bu. Gel adam ya. Oha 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 oha. Aynen vur, aynen vur, aynen vur. Özellikle olursa çok sevineceğim. Özellikle ol. Özellikle oluyor şurada. Abi dur, öldürecekler. Ha, bak hala vuramıyor bir de ya. Ben havadayken vuramıyor. Efsane bir zevk oluyor. Yani normalde havada vursa öldürüyordu direkt. Bu kadar. Ne gerek? Oğlum niye takla atıyorsun? Bu kadar mükemmel bir oyun yani. Indie korku oyunları gibi. Indie korku oyunu dediğim için şimdi bazılarının aklına bir YouTuber geldi ya. Oğlum gelemez mi lan? Benim de geldi. Umarım tek sizin gelmemiştir. İkimiz de oğlum. İkimiz de görek. <clears throat> Şimdi bizim nanayı yediğimiz kanıtı geliyor. Niye biliyor musunuz? Görürsünüz. Görürsünüz. Ee, çünkü kaç dalga olduğunu göremedim. Eğer üç dakika, pardon üç dalgaysa o zaman kötü oldu. Çok kötü hem de. dört dalgaysa daha da kötü.
Yes, mükemmel. Şimdi o kuleye saldırmayın. O kuleye saldırmayın. Ben saldırayım, sizlere be- bekleyin. Bekleyin. Bekleyin, ben canını götüreyim. Çünkü havada bunu öldürüyorlar. Bak bak. Al öldü işte al. Salak demeyeceğim çünkü. Bunların da aklı var ama kullanmıyorlar. Evet öldür. Evet öldür. Adamsın. Şimdi hazır mısın? Oh! O hissi verdi lan. Hayır. Hayır öldüm salak. İlk kez öldüğümüzü gördünüz. Hayır. Mükemmel müzik. Upgrade now. Kendini yükselt diyor. Oğlum ben yükselttim lan, sen bana mı konuşuyorsun? Bana mı diyorsun oğlum? Hayırdır lan? O mavi oldu lan. Ee, saldırımız mavi gözüküyor şurada. Yo beyaz. Az önce ama mavi gösterdi şuradaki kılıcın şey keskinliğinin oradaki şekli oluyor. Neyse şu işte ya. Gördüğün gibi. Ee, Unutulan Oyunlar serisinin bu arada on birinci bölümümüzdeyiz de. on ikinci bölüm o oyunu kesinlikle çekeceğim. Ne demeyin. Ee, yani eskilere bilir. Hem bak şöyle bir benzetme yapayım. Bu oyun ilk gördüğümde ben bunu yumurtaya benzetiyordum. Orta yumurtadan bir anladım ki ben bunu dedim ki abi bu neresi yumurta? Yumurta değil ki dedim. Baktım ki yani bu ne diyordum? Meğersem neymiş biliyor musun? Fasulye. Evet, fasulye dediğim şey şimdi iki bin sekizden kalma bir fasulyenin silahlarla herkesi öldürdüğü bir oyun. Bu oyunu eğer yoruma yazarsanız size bin T L o kadar da değil. Ama size bir yani belki bir özel bir şey veririm yani. O da ne biliyor musun? <laughs> Ne ah tam şaka yapıyorum. Tebrik ederim size. Ve başka şeyler ve belki veririm yani. Belki verebilirim. Şa- sanki şey adını unuttum. Enes Batur ya. Enes Batur ne alaka? Şeydim. Enes Batur dedim abi. Ha, YouTuber'ların ismini söylemem lazım değil ama lazım olabiliyor da bazılarını tanımadığınız için. Ve merak ediyorsunuz. Ama ben söylemek istemiyorum da niye demeyin. Şimdi ben ne alaka diyebiliyorlar. Veya kendi isminden söylemesini istemiyorlar. Ama söylediğim için de o YouTuber'lara gidip bakabiliyorsunuz da. <gasps> Şimdi ben ölmezsem daha da güzel olabilecek. Çünkü o kadar büyük bir zombi saldırısı geliyor ki. Bir şey diyeceğim. Bu gözlerin karnının, pardon bu gözlerin diyorum. Bu zombilerin karnında yani o ne lan, yeşil yeşil şeyler var şu. Şöyle göstereyim ben size. Ka-, karın taraflarına iyi dikkatli bakın. İyi bakın demeyeyim de dikkatli bakın. Aa, mükemmel his. Mükemmel his ne demeyin yani. Çok güzel hissettiriyor böyle. Öyle vuruyor ki. Aa. Of, bu da güzel geldi. Şimdi Lagli Magli mi neyse bu. Ben Lagli diyeceğim. <laughs> Umarım doğru söylüyorumdur. Hızlı vurmaya başladım lan. Sakin. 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 Sakin derken isim olan değil lan. <laughs> Benzetme yapmayın oğlum.
Mükemmel. Laglı maglı bu okçunun arkasına şey geldim. Mızraklı verdim çünkü mızraklılarla bunu vurur. Abi! Kulenin canı çok az değil de fazla ama azalması çok yüksek oluyor bak. Çok hızlı azalıyor. Bekle. Aa! Abi seksen sekiz. Bekleyin. Bu dalgayı da atlatıyoruz. Tabi ölürsen sen. Zombi son zombi bu bitti. Bu kadar. Bu kadar. Ne uğraştın? Abi bu üç yıldız görünce diyorum ki aga bu ne? Neyse. Ee, o zaman bu video bu kadarlık demek istemem ama cidden bu kadarlık ya. Üzülüyorum ben. Hayır! Bombacı geldi. Abi bu video bu kadarlık demek istemiyorum. Dördüncü dal. Ben bu arada bir şey diyeyim mi? Bu bölüm son olsun. Bundan sonra bitti. Ya da direkt kendi kendine videoyu kapatırsa e, bu uygulama işte bu. Neyse. O uygulama kendi kendine kapatırsa o zaman video biter anlamına geliyor. Hiç böyle görüşürüz arkadaşlar demeyeyim. O zaman diyeceksen de şimdi diyeyim. Evet arkadaşlar, o zaman eğer video kapanırsa benden size yani görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyeyim. Ne olur olmaz kendi kendine kapatıyor da yer almadığı için, yer kalmadığı için değil. Yer almadığı için değil. Havadayken vuruyor bir de. Şimdi fark ettim. Ama okçu, okçu vuruyor. Şu okçu vuruyor neyse. Ee, yani kısacası bu oyunluk bu kadar diyeyim. Bu zaten son. Bunu oynadıktan sonra bir de oynamayacağım. Bunu oynadıktan dediğim yani bu level'ı oynadıktan sonra yani. Bu bombacı öldürdükten sonra level bitecek. Ondan sonra azıcık bir şeyler, yeni bir şeyler geldiyse belki bir bakarım, belki de yok bırakırım. Ama bence ne yaparım biliyor musun? Siz kendiniz gidip oynayabilirsiniz. Oyunu yorumlara ve linkleri koymayacağım. Oyunun ismini Google Play'den bakıp. Bakın. Bakıp değil. Bakın. Bakıp ne? Bakıp ne aga? Kendiniz görün bakın. Şimdi yeni dalga geliyor. Yeni dalga geldiği için öleceğiz. Evet. Abi hiç sevmiyorum ya. Golem destesi gibi. Öne iskelet ordusu, arkaya golem gibi hissettiriyor. Oha lan, tam dediğim gibi. Tam dediğim gibi. Ama golem değil. Bu elektro dev. <laughs> Yani ne alaka demeyin. Elektro dev hani alanını girirsen sana vurur ya. Öyle. Bu da alanına girdin sana vuruyor. İskelet ordusu gibi ya. Şunları alın. Bebe ordusu demek istemem ama cidden öyle. Video on dört dakika oldu, bekleyin. Evet. Bir saniye bile sürmedi. üç saniye beş saniye beklettim. Alan içi vurmazsan senden memnun kalacağım. Aferin. Vur ama. Arkadan ok. Arkadan okla. Okla derken yanlış anlamayın oğlum. Ok vuruyoruz yani. Hop. Aa! Öldü. Bom. Oha lan. Müzik şimdi az önce yani, heh, yeni şey gelmiş, güzel. Hatırlıyorum lan, ben bu kadar oynamıştım oynamıştım. Ben şuraya kadar oynamıştım. Ha, galiba. Yok, ben buraya kadar. Hatırlamıyorum kaça kadar oynadım. Abi şu karakter çok güçlü olsa bile bu daha güçlü. Bak bu kalkan. Bu kalkan gibi bir şey. Bu daha güçlü ama.
Ee, o zaman şunu güçlendireyim. Ya da şunu, yok lan, bunu yetiyor paramız. Evet, üç seviye oldu. Cid, Agberto, Tuava, Silas, Elga, Diana, Luna, Roland, Kettle, Çatal değil ha. Ee, Augeos. Neyse işte Augeos ne oldu? Şu an ben bunların ismini sayarken dalga geçmezsiniz inşallah umarım. Yani benlik bu kadar. O zaman sizlere de görüşmek üzere. İyi ki de video kapanmadı kendi kendine. Yani bu kadar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda da. Amma da konuştum. Bay bay.